Selamünaleyküm abi, kolay gelsin, iyi günler.
Aleykümselam.
Hemen Derman Eczanesi'nin önündeyiz.
Reklam.
Abi kolay, reklam değil abi. Abi şöyle baktığımız zaman vatandaşlarımız koronaya nasıl bakıyor? Gerçekten ciddiye alıyor mu?
İnsanlar ciddiye alıyorlar tabii ki.
Alıyor değil mi?
Alıyor.
Tedbir alıyor mu peki abi?
Tedbiri de alıyorlar.
Alıyor değil mi? Tedbir de alıyor.
Ya önemsemeyenler de var ama büyük çoğunluk önemsiyor.
Peki baktığımız zaman sokağa çıkma Türkiye söylemi tuttu mu?
Yani tuttu diyebiliriz ama bu kadar kalabalık insanlar, hava sıcak, insanlar biraz gevşedi gibi.
Hava sıcak. Tabii hava sıcak olunca insanlar gevşedi değil mi? Peki korona tahminen sizce ne zaman biter abi?
Ya uzmanların söylediğine bakılırsa 6-7 ay, bir sene, 2 sene, sonuçta hepimiz bu virüsü alacağız.
Değil mi abi?
Tabii.
Bir de tabii bunun ekonomik sıkıntısı da var.
Tabii.
Allah yardım etsin diyelim.
Bu virüsü alacağız. Önemli olan herkesin kazasız belasız virüsü atlatması yani.
İnşallah. İnşallah abi. Abi selamünaleyküm. Kolay gelsin diyelim.
Teşekkür ederim.
Eski siyasetçilerden abi isim neydi? Ben unutuyorum biraz. Abi bir dakika ya. Niye kapat diyorsun abi, dur. Baktığımız zaman abi koronayla mücadelede başarılıyız diyebilir miyiz?
Diğer ülkelere göre başarılıyız. Fena değil.
Başarılıyız değil mi? Baktığımız zaman işte İtalya'ya, Amerika'ya, Meksika'ya falan yardım gönderiyoruz.
Eğer daha önce bu önlemler alsaydık bir iki hafta önce daha farklı bir şey olurdu.
Değil mi?
Bir hafta geç almış. Bir hafta önce alsaydık daha farklı şeyler çalardı.
Evet.
Ona rağmen yine iyi.
Peki koronanın ekonomik boyutu ne olur abi?
Onu gelecek gösterecek. Biraz sıkıntılı.
Değil mi? Erken konuşmaya gerek yok. Peki siyasete korona yön verir mi abi?
Bana göre yeni bir düzen kurulacak.
Efendim?
Yeni bir düzen kurulacak bana göre.
Yeni bir düzen kurulacak.
Her şey yeniden çalışacak.
Değil mi? Yeni bir düzen var ya dünya ve Türkiye genelinde. Peki abi bu yeni partilere ne diyorsun abi?
Onda bir şey diyemeyeceğim.
Erken daha değil mi? Abi kolay gelsin diyelim. Koronasız günlerimiz olsun değil mi abi?
Nerede yayınlıyorsun bunu?
Abi biraz.